İyi akşamlar. Zoren günlük grafik. Aralığın kaçıydı ben bunu? Bir dakika. O 9 Aralık'mış. 9 Aralık'ta videosunu yapmışım. 9 şuradaymış. İşte kırılabilecek her yeri kırdı bu da. 2 lira direncine doğru gün içi bir hareket almışız ondan sonra. Oradan da tabii sert satış, 8 kırılıyor, 20 kırılıyor. Bir yükselen trend takip edilebilir demiştim en son. O kısmı da kırdı. Yani ne kadar destek varsa paramparça edip 1.68'e kadar Zoren hareket etmekte zorlanmadı. Satılmakta zorlanmadı. Hatta şöyle en düşük dipler burada 1.60 civarlarında oluştu. ODAŞ gibi yani çok bu da keyifli bir grafik olamıyor bir türlü. Gerçi yani ODAŞ'tan farkı biraz daha hızlı hareket etti diyebiliriz ama yani en dipte 1.55 1.50 civarlarında izliyorduk daha önce Zoren'i. Hani en kötü ihtimal gene oraya bakılır. Önce onu bir söyleyeyim yani majör destek hattımız. O kısım bir miktar toparlaması iyi tabi son birkaç gündür. Ama hani yukarı bir momentum başlatacaksa 1.72'nin üstünde, 1.72 1.73 buraların üstünde kapanış verirse iyi olur. En önemli dirençte o kısım. Yani orada kapanmaya devam ederse tabi 1.72 73 geldi, 74 75 günler geçiyor. Kapandı. Bu seviyede kapanıyor mumlar. O zaman tekrar 2 liraya doğru 1.82 2 1.80 değil de yani yüksek kapanış nerede? 92'de yaptı. 1.90 92 2 bandına doğru şöyle bir bakarız. Çok fazla bir hacim yok dip tarafta şu anda. 44 RSI şimdi dengelenmeye çalışıyor bu alanda. Kötü demeyelim hadi. MACD'ye baktığınız zaman o da ağzı biraz kapanmış. Yani şu düşüş momentumuna bir ara verildiğini şimdilik gösteriyor. Bunların dışında bir şey yok özel böyle anlatılacak Zoren için. 2 liranın üstüne gidebilseydi tabi orada biraz kalabilseydi çok daha iyi bir hikaye. En azından taşıyanları beklerdi ama maalesef yapamadı. Herkese iyi akşamlar.